Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, şu an size VLF 5000S cihazımızın 34'lük başlıkla Karataş'ın altında 1 TL'yi nasıl aldığını göstereceğiz. Karataşımızın yüksekliği yaklaşık şöyle 23 santim civarı. Bu taşın altını para da doldursan diğer VLF cihazlar görmüyor. Ve çoğu VLF cihazda bu taşı kesemiyor. Mineralini kesemiyor. Aşırı mineralli bir taş. Cihazımızı açtık. Toprak ayarı yapalım. Mineralli bir taş bu arkadaşlar. Kestik. Herhangi bir taşa tepki kalmadı. Bizim cihazımız tamamen her çeşit minerali kesecektir. Şimdi demiri keselim. Çelik levye kestik. Şimdi 1 TL altına koy. 1 TL. Çok rahat görecektir bizim cihaz arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde görüyor. Bu taşın altını parada doldursak çoğu VLF cihaz hiçbir şey, bir tepki veremiyor. 0536 274 10 17, 0530 543 32 56. Hayırlı günler.